Herkese merhabalar. Bugün sizlere biraz böyle bilinçsiz olarak kişinin iç fasyalarının gergin olması veya kendini sıkması olarak tabir ettiğimiz fasyal gerginlikle alakalı konuşmak istiyorum. Bunun çeşitli sebepleri olabilir. Belki işte buna aslında Yunanca'da psikosomatizasyon deniyor. Psişe zihin, soma ise beden demek. Zihnimiz bizim işte başa çıkamadığımız bir takım çatışmaları çocukluktan itibaren bedene atmayı öğreniyor bir yolla. Herkes de bu patern farklı bir yolla gelişiyor. Herkesin o işte nöral sistemle ilgili orada zihninde, beyninin içerisinde gelişen yol ve yolakları farklı. Çünkü herkesin yaşantısı farklı. Bu şekilde gelişerek bir patern öğreniyor çocuk ve ileride de bu paterni kullanmak, o işte 0-6 yaştaki aynı davranış modeliyle davranmak bizim en iyi bildiğimiz şey halinde. Bunu değiştirebilmek için gerçekten bir takım psikoterapi yöntemleri almak gerekiyor ki o işte aslında bilinçsiz olarak yaptığımız bu bedene yansıtmalarla alakalı bir farklılaşma yaşanabilsin. Biz bedensel olarak bir takım uyarılar veriyoruz. Bu bedensel verdiğimiz uyarılarla örneğin kişi çenesini sıkıyorsa <clears throat> bu bölgedeki kas gruplarını rahatlatmaya yönelik ağız içinden intraoral, ağız dışından, kafa üzerinden, kafa sinirleri üzerinden, kraniosakral, sakrum üzerinden ve sinir sistemi üzerinden, yani sırtımızda ve boynumuzda ve belimizde bulunan sempatik sinirleri sakinleştirmek, dinginleştirmek, parasempatik sinir sistemini içeren omurları da, omurgayı da uyarmak üzerinden çalışıyoruz. Ve oradaki özellikle vücudun içerisinde birikmiş olan, fasyal lojlarda birikmiş olan bir takım aslında inflamatuar maddelerin vücuda salınmasını sağlamak adına bazı uyarılar veriyoruz. Böylelikle vücudun kendi kendini iyileştirme mekanizmasını uyarmış oluyoruz. Tabii burada bunun bir davranış paterniyle destekleniyor olması çok önemli. Aslında eskiden bizlere yani <laughs> daha çok fizik tedavi okurken, öğrenciyken hani eğer bir kişi size diz ağrısıyla geldiyse o dizinin ağrıdığı yere işte bir takım uygulamalar yapmak, işte hot pack, ultrason, TENS, egzersiz neyse, pateller mobilizasyon atıyorum eğer diz kapak kemiğinin altında ağrısı varsa böyle uygulamalar yapıp kişiyi egzersizle göndermek, böyle bir uygulama yapılıyordu. Ancak <clears throat> günün sonunda belli bir yerde bunun yeterli olmadığını, bazı kişilerde belki genç ve hiç travması olmayan bir kişide yeterli olabilir ama çoğunlukla daha çok o bölgeyle alakalı başka kronik sarmal zincirsel aslında disfonksiyonu olan kişilerde yeterli olmadığını görerek zaten ben de osteopati, fasyal terapiler, işte psikosomatizasyonla ilgili tedaviler gibi eğitimler alarak bunları uygulamaya başladım. Bugünkü danışanımız da sabah geliş sebebi, esas bize geliş sebebi aslında çene ve boyun problemleriydi. Ancak bu haftaki yaşadığı yoğun Stresli bir durum sonucunda zaten zaman zaman dizinde ağrı oluyordu. Üstelik de düzenli spor, pilates yapan bir kişi. Orada da zorlamadığını ifade etti. Ancak L3-L4 bölgesinde dizin medyalinde bir ağrısı olmuş. Şimdi burada dize yönelik bir uygulama yapmak mantıklı mı? Hayır. Neden? Çünkü akut bir yaralanması yok. Ancak kronik fark etmeden kendini sıktığını, işte o kas bölgelerine, kaslarda bir sıkışması söz konusu olduğunu kendisi de ifade ediyor. O yüzden burada bir nöral sistem çalışması lazım. Yani nöral sisteme bir shutdown yapmak lazım. Kendi hasta deneyimim böyle bu tarz durumlarda gidip bir manipülasyon yapmak, yani karyopraksi veya işte osteopatik manipülasyonlar yapmanın çok efektif olmadığını görüyorum. Çünkü böyle bir durumda vücut kendini kilitlediğinde eğer yumuşak bir şekilde indirekt tekniklerle yumuşatarak yaklaşmazsan tekrar vücut o koruyucu spazma geri dönmek için iki katı, yani siz o gün manipüle ediyorsunuz ama ertesi gün iki katı, üç katı bir spazma girebiliyor. Koruyucu spazma. Hatta korumak üzere spazma soktuğu o bölgede yaralanma da gerçekleşmesi mümkün olabiliyor. O yüzden herkeste manipülasyon yapılmamasını tavsiye ediyorum. Duruma göre kişiye özel yaklaşımla yaklaşılması gerekiyor. Bu yüzden burada işte segmental olarak sinir sistemini nöral aşırı sempatik uyarımı bir shutdown, bir kapatma uygulaması yapmak için adaptasyon uygulaması yapıyorum. Bu MPEC konseptinin yaklaşımı. Aynı zamanda bunu osteopatik tekniklerle kombinliyorum ve mutlaka kraniosakral terapi kullanıyorum. Ağız içi, çene içi sıkma ve tabii bu çene disfonksiyonları her zaman pelvik tabanda da ilintili oluyor. O bölgeye de bakmamızı tavsiye ediyorum. Kişi kendi kendine ne yapsın? Verdiğim egzersiz örneği miyofasiyal, self miyofasiyal release olarak evde tam bu bölgelerin altına, yani dizin ilgili bölgesi medialde diz L3, lateralde L4 gibi bu bölgelerin altına iki tane tenis topunu bir çorabın içerisine geçirerek bir düğüm atacak, yatacak ve o bölgeye koyacak. Sonra sırt üstü yatacak. Başının altında bir minik yastık desteği olabilir. Dizlerinin altında, dizler çengel pozisyonunda bir minik yastık desteği olabilir. Orada bir 5 dakika, 10 dakika, yani tam bir gevşeme elde edene kadar rahatlama, gevşeme çalışması yapacak. Hiçbir şey yapmayacak aslında. O benim verdiğim bu uyarıyı taklit edecek kendisine. O yüzden böyle durumlarda biraz daha bütünsel bir yaklaşımı ele almayı tavsiye ediyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum.